El-gâthu derken dat harfinde şiddet yapmıyoruz. Rihvet sıfatı vardır. Rihvet cezimli harflerde var olan bir sıfattır. O harfin yumuşak okunması anlamına gelir. Yumuşak okunması iki farklı şekilde olur. Birincisi yumuşak okunurken o harfte nefesin akması. İkincisi de nefesin akmadan yumuşak okunmasıdır. Dat harfi cehir harflerindendir. Yani nefes cereyanı hapsolur. Hems harfi değildir. Hems nefesin bol akıtılarak okunduğu harflerdir. Mesela sin bunlardan biridir. Veya sat olsaydı burada els diyecektik. Fakat datta nefes akmaz. Datta hem rihvet sıfatı hem de cehir sıfatı birlikte olduğu için rihveti mechura diye isimlendirilir. El-gâthu, el, el. Bak yumuşak bırakıyorum. El, gâ. Gaynda da hem kalınlık sıfatı var. Neydi bu? İstila sıfatı. Hem ağzımızın bu tefhim dediğimiz o A sesinin ağzın içinde o kubbe şeklinde dağılması gerekiyor. Kalın bir A sesi, dolu dolu bir A sesi okumamız gerekiyor. Okuyalım. El-gâthu, el-gâthu. Su peltek ve ince. El. Bak hiç ses gelmiyor. El, el. Ama kalınlığını veriyorum. El. Dil ortası yukarı damağa yükselip azı dişlere hafiften temas ediyor. El, gâthu, el, gâthu.